Neredeyiz?
Şimdi bizim mevcut barınağımız burası. Ve arkası. Tabii tabii tabii. beş bin üç yüz doksan üç sayılı yasayla artık e, sokaklarda e, serbest dolaşan değil, sahiplenilmiş belediyelerin bakım alanlarında olan e, hayvanların olması gerektiği için bütün çalışmalarımızı bunun üzerine yoğunlaştırdık. Valiliğimizin önderliğinde tüm kurumların destekleriyle birlikte Karabük genelinde, Safranbolu'da dahil mevcut alanlarımızı büyüterek hem doğal yaşam alanları hem de kapalı alanlarımızı sağlıklaştırarak artık sokaklardaki güvenliği üst seviyede sağlamak hedefiyle çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Nisan sonuna kadar e, çalışmalarımızı tamamlayıp Nisan e, artık Mayıs sonu, Haziran başı gibi de sokaklarda sahipsiz hayvan kalmaması hedefimiz. E, önceliğimiz tabii ki insan güvenliği. E, tabii ki bu hayvanlarımıza gerektiği özeni göstermeyeceğimiz anlamına asla gelmiyor. Buradaki e, konforlu alanları yaratıp hem hayvanseverlerin bu, burada hayvanlarla buluşup onlara bakımını, bakımı sağlamaları hem de biz yine belediye personeli ve imkanlarıyla da hayvan dostlarımızın buradaki konforunu sağlamayı hedefliyoruz.
Biz de Sayın Başkan'ı tebrik ediyoruz ekibiyle beraber.
Teşekkür ederiz.